Selamlar arkadaşlar. Bugün değişik bir video yapacağız. Sizden gelen kötü ve küfürlü yorumları okuyacağım. Bu şey gibi oldu. Tostçu Erol'un videoları. Şurayı da biraz çekelim mi? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu yorumların hepsinin bir kısmını seçmek zorunda kaldım. Çünkü bunlar seçtiğim en hafif olanlarıydı. Size o şekilde anlatayım. Çünkü bir kısmını zaten YouTube kaldırdı. O ağır olanlardan bahsediyorum. Bir kısmını da ben kaldırmak zorunda kaldım. Hiç duymadığım küfürler yazmışsınız. Teşekkür ederim. Bu arada bu yazanları da biliyorum sosyal medya hesaplarını ama yazmayın. Yani gözüküyorsunuz biliyorum. Hatta birkaçınıza ulaştım bu konuyla alakalı. O şekilde. Şimdi gelen ilk yoruma bakın. Bu hangi videoya gelmiş bilmiyorum. Rastgele aldım. Şöyle demiş. Muhammed Polat Yozgat. Bu arada bilmiyorum isimlerini belki sansürlerim. La başlayacağım reklamını, ha yapıyorsan adam gibi yap, her dakika reklam var. Bildiğimiz şeyleri söylüyorum. Başla bak, yaptığına bak, saçmasın demiş. Şimdi buna şöyle bir cevap vereceğim. Reklam ben koymuyorum. Şöyle bir şey var. Siz para kazanmayı YouTube'da açtığınız zaman otomatik koy seçeneği var. Ve hani siz o seçeneğe tıkladığınızda otomatik bir şekilde koyuyor. Hani ben böyle aralara bol reklam serpiştirmiyorum. YouTube nerelere koyacağını zaten biliyor ve koyuyor. Ki istesem ben de koyabilirdim ve reklam uzunluğunun yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani diğer YouTuber'lara, diğerlerine bakılırsa. Ayrıca saçma demiş. Seni yazmış. Gelen ağır yorumlardan bir tanesi. Bunu silinmişti ama bunu buldum. Uygulamada silinmiyor. Yani kısa bir kısmı silinmiyor. Bir kısmı var, bir kısmı silinmiyor. İzzet Dönmez şöyle bir yorum yapmış. Sizin sayenizde laptop virüs bulaştı sizi diye bir yorum yapmış. Bu PUBG videosuna gelmiş. Şimdi benim gönderdiğim, benim paylaştığım linklerin hiçbirinde virüs yok. Hatta hiçbirinde yok. Size o şekilde diyeyim çünkü kendim de o linklerden indirmiş oluyorum. Ben güvenli olduğunu bildiğim için sizlere bu linkleri gösteriyorum. Yani gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz ama bu arkadaş muhtemelen benim gönderdiğimden farklı sitelere <laughs> girmiş, tamam mı? Bu sebepten dolayı muhtemelen virüs bulaşmış. Yani virüs yok. Hiçbir videonun altına bıraktığım linkte virüs olmuyor çoğunlukla.
Lütfen üstüne çamur atılmasın.
<laughs> Aynen, lütfen bu konuda üzerime gelmeyin. Ama çok yazan oluyor. Yani abi virüsün virüsü değil. Bora Atabey demiş. 5 yıllık 4 GB RAM'li bilgisayarda yaptım. Kastı inanmayın. Bu da yani yaptı inanmayın olayı biraz saçma çünkü yapmış oluyorum ben. Zaten orada 1 milyon kişi yaptım abi teşekkür ederim deyip de sen yapmadım olmadı inanmayın gibi bir yorum saçma oluyor. O yüzden yani sende olmamış olabilir. Bu arada bunları böyle seçmem sebebi en hafiflerini seçmeye çalıştım. Tabii bunların arasından bir iki tanesi ağır. Geri kalanı dediğim gibi kaldırıldı. Bir sonrakine <laughs> bakıyoruz. Bu çok güzel bir yorum. Ve bu arkadaş benim yaklaşık 3 veya 4 aydır da abonem. Yani gözüküyor <laughs> abonem oldu ve ben buna like ve kalp atmışım.
Şöyle bir yorum gelmiş. Sadece ismim Meryem. O şekilde yazmış. Mal bunların hepsi F4'ten yapabilirsin şifresiz bir de. Şimdi buradaki mal lafını kabul etmiyorum. Çünkü zaten ben biliyorum bu oyunu. Yani yıllardır oynayan birisi olarak. O yüzden bunun bu şekilde hangi videoya geldiğini bilmiyorum. Ama muhtemelen yani biliyorumdur. O yüzden bu mal hakaretini kabul etmiyorum. Evet, bir sonrakine geliyoruz. Bu yorum en cringe olduğum ve en sinirlendiğim yorumlardan bir tanesiydi. Zaten hiç cevap vermedim ki kaldırmadım da. Duruyor orada. Halen de gidip bakabilirsiniz. Hangi videoya geldiğini bilmiyorum. İrfan Fidan adlı arkadaş şöyle bir yorum yapmış. Demiş ki yok ya abone olalım, sen de paraları kazan, yok öyle bir dünya, bir de GTA 5 çekeceğini o kıvırcık saçlarını kes. Şimdi ilk geleyim, abone olup olmamak senin tamamıyla kararın. Yani o konuda ben sizi zorlamıyorum abone olacaksınız diye. Yakın arkadaşlarımı zorluyorum, doğru.
<laughs>
O konuda. Ama şöyle yani siz abone olunca ben para kazanmıyorum. Öyle bir olgu yok yani. İstiyorsa benim 1 milyon abonem olsun ama onlar izlemedikten sonra ben para kazanamıyorum. Yani senin abone olup olmaman hiçbir şey değiştirmez. Evet, GTA 5 videosuna bu arada gelmiş bu. Bir de GTA 5 çekeceğini o kıvırcık saçlarını kes. Şimdi saçlarımın güzel olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani kötü değil bence diye düşünüyorum. O yüzden de insanları dış görünüşüyle yargılıyorsunuz. Yani diyeceklerim bu konuda bir daha böyle yorum atmayın falan diyormuş. Ama gerçekten eleştiriyle böyle hakaret arasında böyle gidip geliyorsunuz. Bazıları sadece hakaret atıyor. Hani ben videolarımda her zaman eleştirebilirsiniz diyorum da bazıları gerçekten bokunu çıkarmış oluyor ve adam hani bayağı saydırıyor. Hani Instagram'dan saydıranları hiç göstermedim, göstermiyorum da. Hani bir de onlar var bunun haricinde. Ama dediğim gibi bu yorumu da kabul etmiyorum. Eleştiri değil. Bundan önceki yorumu da kabul etmiyorum. Laptop'un bilmem ne yaptınız diye. Bu yorum da çok güzel. Bu eleştiri tarzında, çünkü ben de bu kelimeyi çok fazla kullanıyorum. Mustafa Kınacı şöyle bir şey demiş. Push ekranı niye para hilesiymiş gibi gösteriyorsun, dolandırıcı demiş. Şimdi bu nasıl anlatabilirim? Ya şimdi hani buna clickbait deniyor ama içerikle eğer videonun küçük resmi hiç uyuşmuyorsa bu clickbait'tir. Yani nereden bakarsanız bakın bütün YouTuber'lar da zaten bunu yapıyor. Çok daha fazlasını yapıyor. Adam diyor ki işte uçak aldım diyor. Aslında uçağa binip gitmiş ekonomi sınıfıyla falan. O tür şey... <laughs> Değil mi? Oğlum öyle oluyor yani. Ya benim yaptığımda zaten oyundaki hileleri gösteriyorum. Ve orada hani para kazanma simgesi onunla alakalı başka bir görsel bulamamışımdır ki onu göstermişimdir. Yani bence benim yaptığım en masum clickbait. Hani ne clickbaitler var. Adam diyor Ronaldo'yu aradım diyor. İşte <laughs> telefonda annesini Ronaldo diye kaydetmiş.
Of abi. <laughs>
Böyle saçma yorumlar var. O yüzden benim yaptığım bence en mantıklısı yani diye düşünüyorum. Bu arada push lafını kabul edebilirim. Onda bir problem yok. Yani dolandırıcı lafını kabul etmiyorum. Yani bu ne dolandırma oğlum? Para almıyorum etmiyorum. Bu yani...
Buraları keseriz.
Ah.
Peçeten var mı?
Peçetem yok, senin var mı?
Benim de yok. Ha.
Maske besiliyor.
Allah. <laughs> Ya maske bugünler için mi?
Tabii.
Hafiften bir şey atıştırıyor yalnız ha.
Ha, yağmur yağıyor.
Sonunda da yağmurda ıslandı mekleri.
Şurada baksana Jesus iniyormuş gibi. Sonraki hatta son yorumumuza geliyoruz. Bunun haricinde aklımda olan bir iki kişi daha var. <laughs> Onları özel olarak kendim düşündüm yani buraya göstermedim. Ömer Türel adlı bir arkadaş yazmış. Hangi videoya yazdığını bilmiyorum. Welcome to clickbait demiş. Gene aynı olay. Şimdi videolarımda clickbait kullanmıyorum abi. Başlıkta da kullanmıyorum. Başlıkta ne yazmışsam zaten içeriği o olmuş oluyor. Hani başlıkta veya küçük resimde mesela yaptığın şeyler konuyla alakalı olmuş oluyor. Eğer konuyla alakasız değilse, alakalı değilse o zaten clickbait olmuş oluyor. Dediğim gibi anne ve uçak mevzusu. O konuyu tekrardan <laughs> getirmek istiyorum. Ekonomik düşebilirsin geri giderken.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Böyle de mütevazi bir insan.
Çok. Dediğim gibi adam ekonomi bileti uçak alıyor. Uçak bileti alıyor. Ve size uçak aldım diyor bunu. Anlatabiliyor muyum? Yani bence gayet mantıklı. Şimdi bu yorumu da bu arada kim yapmış onu da size söyleyeyim. Ömer Türel adlı arkadaş yapmış. Bu bir yani eleştiri diye tahmin ediyorum. Hakaret şu. Mesela hakaret olanlar adam demiş ki işte kıvırcık saçlar demiş. Bak beni en şeyden vurmuş. Şunu da kabul ediyorum. Aslında etmiyorum. Mal lafını da aslında kabul etmiyorum. Şunu hiç kabul etmiyorum. Sizin sayenizde laptopun bilmem ne yaptı. Virüs bulaştı. <laughs> Kesinlikle kabul etmiyorum. Zaten bu arkadaşın da yorumu büyük ihtimal kaldırıldı. Benim tarafımdan değil, YouTube tarafından kaldırıldı. Yani dediğim gibi bu tür şeylere dikkat edin. Şimdi birkaç tane benim bakmadığım ama çok fazla hani aynı kelimenin geldiği yorum var. O yüzden hani birkaç tane yorum okumak yerine tek seferde primci lafını <laughs> öncelikle söylemek istiyorum. Çok fazla primci şey geliyor. Yani prim yapabileceğim biri yok.
Aha.
Veya farkındaysanız videolarımda çok fazla YouTuber yok. Hani olan kim var? Bir kez sadece başka bir YouTuber'la video çekme şansım oldu. Hazreti Yasuo'yla ve Duygu Köseoğlu'yla daha önce bundan video çekmiştim. Hani o da sadece röportajda, onun dışında hani çektiğim veya prim yaptığım bir insan yok. Yorumlara gelip primci primci yazmayın, bulurum. Yani
<laughs> Bulurum. <laughs> Amel defterini kapatırım.
<laughs> amel defterinizi kapatırım. Lütfen yapmayın. Gerçekten çok fazla kalıyor. Yani çok fazla geliyor. Yani gerçekten tadı çıkmaya başladı. Dediğim gibi prim yapmıyorum. Yani yapmıyorum. <laughs> Çok saçma böyle ergence bir yere gidiyor ama gerçekten yapmıyorum. Bu şekilde. Bugün sizlere olabildiğince küfürlü ve hakaret içerikli pis yorumları göstermeye çalıştım.
Daha fazla bu tür videoların gelmesini istiyorsanız aşağı siz de aşağı küfredebilirsiniz.
Daha çok yorum.
Hayır yapmayın. Boku çıktı gerçekten yani bu sadece birkaç tane. Burada okudum 8 tane falandı. Ama bunların çok daha fazlası var. Hani birçoğu zaten kaldırıldı diyorum. 3-4 kez de dedim. Yapmayın. Yani eleştiri <laughs> yapacaksanız yapın ama küfürlü yorum lütfen yapmayın. Bu tür şeylere dediğim gibi hoş değil. Yapmayacağınızı düşünüyorum. Yani en azından <laughs> beni takip eden insanların yapmayacağını düşünüyorum. Ve videonun sonuna geldik. Bu şekilde daha çok video istiyorsanız aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. <laughs> Bundan sonra da bir iyi yorumlarınızı soru cevap tarzında bir yorumlarınızı <laughs> okuyacağım. Bunun da alakalı altına tekrardan sorularınızı yazabilirsiniz.
O zaman bir soru cevap video konusu belirle.
Hakaret içermek İşte soru cevap.
Ne hakkında?
İşte soracaklar, cevaplayacağım.
<laughs> Ne hakkında?
<laughs> Nasılsa soracak.
Ne hakkında bir konu belirle.
Herhangi bir konu hakkında ayak numarasını bile soran oluyor. Ayakkabı numaran ne abi diye.
Ayak büyük oldu.
<laughs> Konuyu anladınız diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.